Sana bunun öngörülemez bir gün olduğunu söylemiştim. Bunu bilmiyordum, şimdi sana okuyacağım şeyi. Yani savcı Slavik ve Sierra, ben bunu duymadım, belki siz duydunuz, az önce söyledi. Bey Combs, gelecek hafta için Miami'de konuşma etkinlikleri ayarlamış. Bu kibirin zirvesidir. Bunu on beş yıl boyunca yaptığı birçok eskortun taşınmasından sorumluydu. Bu da çok fazla çılgınlık ve çok fazla otel gecesi demek. Bunun yasa dışı olduğunu biliyordu. Biliyorsun, ben bunu bilmiyordum Sierra. Çünkü bu onun çıkacağını düşündüğünü gösterirdi. Eğer bu doğruysa.
Ben de bunu bilmiyordum. Jesse, yani ben tamam, bütün bunlar karşısında gerçekten çok şaşkınım. Ve sanırım sen anlatırken ben de bu güncellemeyi okuyorum. Seninle aynı anda okuyorum. Ama sanırım matematik benim için tam olarak uyuşmuyor. Çünkü eğer geçen yıl on altı Eylül'de tutuklandıysa biliyorsun şu an Ekim'in başı. Henüz on üç aylık süreye ulaşmadık ve ekibi on dört ay istiyor. Yani eğer on dört ay istiyorlarsa bu mantıklı gelmiyor. Eğer bunu gelecek hafta Miami'de ayarlayacak olsaydı bu onun on dört aydan bile daha kısa sürede çıkacağına çok güvendiğini mi gösteriyor? Yani bu haber karşısında şok oldum.
Savunmanın bu iddiaya cevabının ne olacağını merak ediyorum. Bir şey daha, Sierra, bir anketimiz var. Diddy'nin ceza aldıktan sonra kamuoyuna konuşacağını düşünüyor musunuz? Bu, cezasını çekip hemen serbest kalacağı varsayımına dayanıyor. Ancak bunun olacağını sanmıyoruz çünkü hala M D C'den işlemleri bitmedi. Ankete göre otuz sekiz kişi avukatıyla, otuz iki kişi hemen evet, otuz kişi ise hayır diyor. Sana şunu sormak istiyorum. Ceza duruşmasından sonra ne olacağıyla ilgili bir şey duydun mu? Sonrasında ortam nasıl olacak? Herhangi bir basın toplantısı olacak mı? Avukatlardan, savcılardan, savunma avukatlarından, mağdurlardan ya da herhangi birinden bir basın açıklaması olacak mı? Biliyor muyuz? Bunun için adliye dışında herhangi bir düzenleme yapıldı mı?
Bunu söylemen ilginç Jesse, çünkü sen konuşmadan önce aynısını düşünüyordum. Ne olacaksa bizim yedek planımız ne şimdi? Benim bulunduğum yerde kameramız var biliyorsun, tam karşıdan canlı yayındayım. Şu anda bakıyoruz, o kamerayı tamamen kurduk. New York'a her gelişimde o kürsü hep orada, her an hazır oluyor. Sanırım bunun birkaç nedeni var. İlki, P. Diddy'nin ne zaman hüküm giyerse biliyorsun, ne zaman konuşma fırsatı olursa konuşacak mı? Evet, şahsen ben öyle düşünüyorum. Yani Diddy'yi tanıyoruz. Oldukça karizmatik olduğunu biliyoruz. Her şeyle ilgili kendi hikayesi olduğunu biliyoruz ve eminim ki tüm bunlarla ilgili duygularını paylaşmak istiyordur. Uzun süre sessiz kaldı, ifade vermedi ve savunmaya tanık çağırmadılar. Diddy'nin konuşmak isteyeceğini biliyorum. Bugün mü olacak?
Sanırım muhtemelen olmayacak, sanırım bekleyip göreceğiz. Ancak savunma ve savcılık için bir tür basın toplantısı olursa şaşırmam bütün bunlardan sonra. Yine de eğer böyle bir şey olursa gitmeye hazırız. Kesin olarak hiçbir şey duymadım. Bence çoğu verilecek cezanın ne olduğuna bağlı ama kesinlikle buna hazırız.
Ya da Miami'de konuşacak mı? Yani Alexis, eğer bu doğruysa, yani Alexis bu bir şey söylüyor, değil mi?
Bu onun hala kendisini yasanın üstünde gördüğünü, yapabileceğini gösteriyor. Yani biliyorsun temelde bu suçlardan paçayı sıyırabileceğini düşünüyor. Ekstra ceza almadan yoluna mutlu devam edebileceğini düşünüyor ve katılıyorum, o yakında konuşacak. Ama bence bu hakimin endişesiyle de tutarlı. Çünkü o hiçbir şekilde pişmanlık göstermiyor. Yaptığı hiçbir şeyin yanlış olduğunu düşünmüyor gibi görünüyor. Sanki sadece haksızlığa uğradığını ve yaptığı her şeyin doğru olduğunu düşünüyor. Eğer doğruysa bu konuşma davetleri gerçekten çok rahatsız edici ve bence hakimin ceza konusunda vereceği kararda büyük bir etkisi olacak.
Bilmiyorum, belki de tamamen yanılıyorumdur Tyler. Savunma bunu kendi lehine kullanabilir mi? Ve bak, bu Sean Combs'un mektubunda söyledikleriyle de oldukça tutarlı. Biliyorsun, içeride iyi işler yapıyor, mahkumlarla konuşup hayatlarını iyileştirmeye çalışıyor. Geçmişi değiştiremeyeceği, artık her şeyin geleceğiyle ilgili olduğu söyleniyor. Evet, Miami'de bir konuşma etkinliği var çünkü insanları uyarmak, insanları eğitmek istiyor. M D G'de kalınca hayatının eskisi gibi olmayacağını söylüyor. Belki de kabul ederler. Böyle düşünmekte tamamen yanılıyor muyum?
Bence hiç de yanılmıyorsun ve bence yargıç buna gerçekten fazla önem vermeyecek. Her sanık gibi Bay Combs da özgür olmak istiyor ve bildiğimiz kadarıyla bir konuşma etkinliği düzenlemiş. Suçtan uzak durmak, uyuşturucudan ve aşırı yaşam tarzından uzak durmak hakkında çocuklara konuşuyor olabilir. Kendisi de söylediği gibi şimdi savcılık açıkça şunu söyleyecek. Bu adam insan doğasının ötesinde bir egoya sahip ve hapisten hemen çıkmayı bekliyor. Ama bunda gerçekten pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten de hiçbir şey yok. Bence gerçekler neyse odur, ceza yönergeleri de neyse odur. Ve bence iki taraf da onu bir tarafa çekmeye çalıştığında yargıcın doğru yolda kalacak kadar akıllı olduğunu düşünüyorum.
Hey Tyler, yargıç Sean Combs'a mahkemede ifade verirse soru sorabilir mi? Bu, onun söylediklerini yansıtıyor mu? Yargıç, Bay Combs diyebilir mi? Rezervasyon anlaşmasıyla ilgili soru sorabilir miyim? Yargıç, ceza duruşmasında ona soru sorabilir mi?
Burası yargıcın mahkemesi, sorular sorabilir.
İlginç Alexis. Mahkeme savcısından güncelleme, Slavik diyor ki, çapraz referans uygulanmayan davalarda bile bu bölgede de dahil olmak üzere önemli cezalar veriliyor. Sanırım asıl soru şu, Alexis, daha ağır suçlamalardan beraat ederse cezası ne olabilir? Fuhuş amacıyla taşımacılık da eklenirse, örgütlü suçtan mahkum olursa insan ticareti ve fuhuş için taşımacılıktan da mahkum olur. Bu bir artırıcı, bu bir ağırlaştırıcı, genel hikayenin bir parçası. Ama aynı zamanda şu fikre de gidiyor. Onu yargılamazlardı diyen insanlar da var. Eğer hükümetin elinde sadece fuhuş suçlamaları olsaydı, onlara karşı gitmezlerdi, onlara karşı suçlama açmazlardı, onu yine de yargılarlardı. Eğer o ciddi suçlamalardan beraat etseydi, gerçekten merak ediyorum, sadece fuhuş yapmak için ulaşım sağlamak başlı başına neyle karşı karşıya kalabilirdi?
Ulaşım için mi? Her bir suç için on yıla kadar hapis cezası var. Yani toplamda baktığımızda en fazla yirmi yıl hapis cezası alabilir. Ama yani bence hiçbir yere varamayacak. yedi yılda denetimli serbestlik geliyor. Savcılık ise sadece on bir yıl istiyor. Ama ayrıca sadece o suçlardan hüküm giymemiş olması gerçeğine de odaklanmamız gerekiyor. Unutma, mesela şiddet yönüyle ilgili olarak destekleyici ifadeler vardı. Yani özellikle o videodan bahsediyorum çünkü o videoda bunu yaptığını kamuoyuna itiraf etti. O videonun tamamı vardı. Hani oteldeki koridorda çekilen videoya yanıt verdiği video. Bu hakimin mahkumiyet sonrası serbest bırakılıp bırakılmayacağını değerlendirirken dikkate aldığı unsurlardan biriydi. Yani demek istediğim, onlar bunu söylerken hani senin de dediğin gibi geçişten bahsediyorlardı. Onun beraat etmiş olması şiddet içeren yönü destekleyen bazı iddiaların geçerliliğini ortadan kaldırmıyor.
Şimdi benzer davalardan ve tüm bunlardan bahsediyorlar. Benim sorum şu, Tyler, özür videosunu hatırlıyor musun? Cable News Network Ino'nun iki bin on altıda Cassie Ventura'yı dövdüğüne dair kaseti yayınlamasından hemen sonra paylaştığı özür videosunu hatırlıyor musun? Bunu senin için oynatacağım, sonra da mahkemeye yazdığı mektup ve orada anlattıklarıyla birleştiriyorsun. Okuma, yazma ve spor yapıyor, terapi görüyor, mahkumlara ücretsiz oyun iş kursu veriyor, başarı ve başarısızlıklarını paylaşıyor. Bunu videoyla karşılaştırıp konuşalım.
Hayatındaki en karanlık zamanları düşünmek gerçekten çok zor. Bazen bunu yapmak zorundasın. Gerçekten çok kötü durumdaydım. Yani dibe vurmuştum ama hiçbir bahane üretmedim. O videodaki davranışım affedilemez. Videodaki davranışlarımdan tamamen sorumluyum. İğrenç. O zaman yaptığımda da iğrenmiştim. Şimdi de iğreniyorum.
Gittim, profesyonel yardım aldım. Terapiye gitmem gerekti. Rehabilitasyona gidiyoruz. Tanrı'dan merhametini ve lütfunu istemek zorunda kaldım. Çok üzgünüm. Ama her geçen gün daha iyi bir adam olmaya kararlıyım.
Affedilmek istemiyorum. Şimdi gerçekten üzgünüm.
Tyler, ben psikolog değilim. Sean Combs'un aklından geçenleri okuyamam ama sana yasanın ne olduğunu söyleyebilirim. Ve işte sorun, işte sorun. Tamam, sorun şu ki, eğer davanın sürecinde savcılığın sunduklarını dinlersen, o videodan sonra suçlar işledi ya da iddiaya göre suçlar işledi, yani New York'ta nihayet tutuklandığında otel odasında bulunanlar, sapık partileri ya da çılgın kral geceleri kanıtları ya da ne dersen de, o videoya bakan ve inanmıyorum, samimi olduğuna inanmıyorum diyen insanlar var. Yani onun ne söyleyebileceğinden, mahkemede hayatı için gerçekten mücadele etmek adına ne yapabileceğinden bahsediyorsak, zaten hüküm giymişken, o videodan çıkarılacak dersler var mı? O video burada bir rol oynayacak mı? Sen ne düşünüyorsun, Tyler?
Bence video bir rol oynayacak, zaten ortada ve kamuya açık ve Bay Combs da bunu söyledi. Aslında şu anda da aynı şeyi söylüyor. Mahkemeye yazdığı mektupta özür dileyip sorumluluğunu kabul etti, rehabilite olduğunu belirtti. Şimdi hapiste ve doğru olanı yapıyor. Ve bence yargıç tüm bunları dikkate alan bir karar verecek. Şimdi on dört aydır hapiste hayatı için yeni mahkemeye çıktı. Yani hiç kolay olmadı. Bu onun için hiç kolay geçmedi ve hapiste olmak kimse için kolay değil. Bence mahkemenin burada zor bir kararı var. Ayrıca mahkumlardan gelen mektupların onun hayatlarında iz bırakması önemli. Bence yargıç bunun onun geleceğine olumlu bir katkı sağlayacağını söyleyecek ancak bu sorumluluktan kaçacağı anlamına gelmiyor. Bir şekilde hesap verilmesi gerekiyor ve bence mahkeme vereceği cezayla bunun çok farkında olacak. Ve bence bu onun işlemlerden hemen sonra serbestçe çıkıp gitmesine izin verilecek bir durum olmayacak.
Beklerken nasıl hissediyorsunuz anketimiz var. elli iki kişi burada dram için olduğunu söylüyor, yirmi iki kişi endişeli, on yedi kişi umutlu, dokuz kişi ise öfkeli olduğunu söylüyor. Bence bu, bu davadaki duyguların iyi bir özeti, biliyorsunuz. Alexis, sanığın mahkemede yaptığı açıklamalar, zorunlu bir ceza olmadığında cezayı ne kadar etkileyebilir, zorunlu bir durum yok. Bu, müebbet hapis cezası, kim ne derse desin pek önemi yok. Burada çok alan ve takdir yetkisi var. Sanığın söyledikleri ne kadar etkiler?
Öncelikle eğer ben anketi yapıyor olsaydım ben de dram için burada olduğumu söylerdim. Ama ikinci olarak biliyorsun bu dikkate alınıyor. Ama demek istediğim onun yaptığı bazı açıklamalar ve mahkumlardan gelen bu mektup, sattıklarını almıyorum. Mahkumlardan gelen mektuplarla ilgili. Bu mektupların yazılmış olmasıyla ilgili bir endişem var. Çünkü bu mahkumlar muhtemelen dışarı çıktıklarında bundan bir fayda göreceklerini düşünüyor olabilirler. Biliyorsun Diddy dışarı çıktığında bunu yapacaklarını düşünüyorlar. Bu yüzden orada sattıklarını almıyorum. Ama mahkeme bunu dikkate alıyor. Ama aslında sanıktan gerçekten bekledikleri şey pişmanlık duyması, yaptıklarının yanlış olduğunu kabul etmesi, olumlu bir şekilde ilerlemek istemesi, toplumun üretken bir parçası olmak istemesi ve tekrar dışarı çıkmamak istemesi bekleniyor. Ve tekrar biliyorsunuz uyuşturucu kullanıp insanlara zarar verip daha önce yaptığı şeyleri yeniden yapabilir mi? Onun temiz olduğunu söylüyorsunuz ama hapiste temizlenen pek çok mahkum dışarı çıkar çıkmaz aynı şeyleri tekrar yapıyor. Tekrar kullanmaya başlıyorlar. Yani bana göre bu da pek bir şey ifade etmiyor. Bu da çok bir şey söylemiyor. Tyler bunun büyük bir mesele olmadığını düşünüyor ama bence bu konuşma gerçekten çok önemli. Çünkü ben biliyorsun bir savcı olarak dönüp bunun mağdurları yeniden mağdur ettiğini iddia edebilirim. Dışarı çıkacak ve özgürce yaşayacak biliyorsun. Ve muhtemelen bu konuşmaları yaparak mağdurlara kendilerini güvensiz hissettirecek. Yani demek istediğim elbette iyi avukatlar her iki tarafı da savunabilir ama evet bunlar dikkate alınacak. Ama biliyorsun bu bir denge meselesi.
Bu arada biliyor musun Tyler? Cable News Network bugün mahkemede bunu bildirdi. Hakim bunu kabul etti. yetmiş ila seksen yedi ay arası bir süre, yani beş ila yedi yıl arasında konuşuyoruz. Ceza öncesi raporunda önerilen bu sürenin uygun olduğunu, bundan sapmak için bir neden olmadığını, ayrıca yönergelerin yirmi beş bin ila iki yüz elli bin arasında bir para cezasına izin verdiğini söyledi. Hapishaneye gidiyor, bunu mu söylüyoruz? Birkaç yıl hapis yatacak, bunu mu söylüyoruz? T A Y L E R. Şey.
Mahkemenin onu hapse göndereceği anlaşılıyor. Bence burada verilen ceza yönergeleri ve denetimli serbestlikten aldığımız rapor hala cezayı vermediğini açıkça gösteriyor. Ama tavsiyeyi kabul ediyor gibi görünüyor ve Bay Combs bir süre hapis yatacak.
Bu konuda bazı yorumlar aldık. Federal cezaevlerinde şartlı tahliyeye hak kazanmak için cezanın yüzde seksen beşini mi çekmek gerekiyor? Biliyor musunuz?
Duruma bağlı. Bu iki suçlamayla erken tahliye için uygun olacağını düşünüyorum.
İlginç. Şimdi bir süper sohbet sorumuz var. Sierra'ya döneceğim. Bu soru Christina Lester'dan ikinci süper sohbet sorusu. Teşekkürler. Sean Combs hapisteyken herhangi bir uyuşturucu testine tabi tutuldu mu?
Christina, bu gerçekten çok iyi bir soru çünkü artık biliyoruz ki P. Diddy'nin kendisi mahkemede konuşurken ilk defa onlarca yıl sonra ayığım diyor. Biliyorsunuz kendimi düzelttim, hapiste çok şey öğrendim. Asıl soru, uyuşturucu testi yapıldı mı? Bu konuda kesin bir haber yok. Bence kesinlikle mümkün. Ama şunu söyleyeceğim. Eğer hatırlarsanız P. Diddy kefaletle serbest kalmaya çalıştı. Bir kez değil, iki kez değil, üç kez tekrar tekrar kefaletle çıkmak istedi. Ve defalarca denedi. Bunu burada Law and Crime'da bildirdik, reddedildi. Ancak belirtmek istediğim şey şu ki Diddy bu kefalet başvurularını yaparken kendisi teklif etti. Evet, haftalık uyuşturucu testi yaptıracağım. Ayık olduğumdan emin olmak istiyorsanız buna hazırım. Bu yüzden kefaletle serbest kalmayı umarken kendi isteğiyle uyuşturucu testi yaptıracağını söylemesi bence gerçekten ilginç. Şimdi ayık olduğunu söylüyor. Yani hapisteyken uyuşturucu testi yaptırıyor muydu? Bu belli değil. Ama sanırım kendi isteğiyle uyuşturucu testi yaptıracağını söylediği için belki de gerçekten ayık olduğuna inanma eğilimindeyim.
Mahkemeden bir güncelleme aldık. Tamam, savcı gerçekten Sean Combs'a ve bu davanın ağırlaştırılmış doğasına sert bir şekilde yükleniyor. Savcı Slavich, Los Angeles otelinden bahsettiğimiz video, yani Cassie videosu, duruşmada defalarca oynatıldı ve asla kolaylaşmadı. Jane'e gelince onu yumrukladı, yaklaşık bir yıl önce tokatladı, üstelik federal soruşturma altında olduğunu bildiği halde. Duruşmada şiddetin sorumluluğunu kabul ettiler. Jüri önünde şiddeti kabul etmek, hesap vermek anlamına gelmez. Freak-off'lar, cinsel aşağılanma ve küçük düşürmenin uzatılmış performanslarıydı. Cassie ve Jane yabancılarla seks yapmak istemiyordu. Affedersiniz, onları buna o zorladı. Üzgünüm, bunu söylemek zorundayım ama bir eskortun Cassie'nin ağzına idrar yapmasını sağladı, ta ki Cassie boğulana kadar. Onun ifadesi hala kabuslar gördüğünü, geçmişi yaşadığını ve vücudundaki izlerin sürdüğünü gösteriyor. Jane'in mesajı da acı ve travmasını net biçimde yansıtıyor. Mia, travma sonrası stres ve anksiyete yaşadığını belirtti. Deonte Nash kendisine kalıcı zarar verildiğini söyledi. Capricorn Clark o konuştuğunda onu kara listeye aldığını söylüyor. Şef Jordan Atkinson bundan nasıl etkilendiğini yazdı. Gerçek ve ciddiydi. Alexis, bunları dikkate alıyor musun? Rosalba'dan bir soru var. Panel, hakimin rehabilitasyon için ek süre vermek isteyeceği konusunda hemfikir mi? Çünkü tekrar suç işlemeyeceğine dair bir kanıt var mı? Biliyorsunuz, o artık değişmiş bir insan mı? Bahsedilen bu davranış, bu dava sürecinde ortaya çıktı.
Harika bir soru. Birinin rehabilite olduğuna dair kesin kanıt yoktur. Yani burada ceza verme aşamasında olay şu ki sanık çıkıp evet ben rehabilite oldum diyor. Ben değişmiş bir insanım, hayatıma bambaşka bir şekilde devam edeceğim biliyorsunuz şimdi. Hapiste olmak, cezaevinde olmak insanı değiştirir, bunda hiç şüphe yok ama bu onun daha iyi bir insan olacağı anlamına gelmez. Biliyorsunuz yani senin de bahsettiğin gibi Jesse çok karizmatik biri ve insanlar en azından başta onu severler. Yani demek istediğim değişip değişmediğini bilmiyorum. Bana sorarsanız bence o değişmiş biri değil.